Eğer ki ben paraya tenezzül etseydim. Lan diyorum bütün operasyonların başındayım lan. Mehmet Taş'tan sen de inkar etmeyesin ha. İzmit'te buluşmalarımız var. Ayda yirmi tane sigara konteyneri soksaydım var ya. Ben diyorum ya bu uyuşturucu işi yapıyorlar. Salak lan bunlar. Bir konteyner sigarada biliyor musunuz ne para kazanıyorsunuz? iki yüz bin dolar. Bir konteyner sigarada. Dubai'den gelir veya başka bir yerden. Benim bu odalar dolusu param olur. Bir yıl kaçakçılık yapmadım. Ben devletime hizmet ettim. Kahpe takos hayatım. Bir gün ha yapmışsam kefenim olsun ulan. Ulan biz öyle namuslu insanız ki. Takoz hayatı. altmış yetmiş trilyon bize Ali Şafak Akmil'in yaptığı namussuzluktan ceza geldi ulan. Ben yaptığımın hizmetin karşılığını sana derdim lan, vergi borcumu sil. Bu benim doğal hakkım. Ben yaptığım kumaş operasyonları, akaryakıt operasyonları, sigara operasyonları. Ben sana ne dedim? Şehit ailelerine verirsin bu para. Sen beni itirafçı pozisyonuna soktun. Pezevenk. Ben devletin kuruşunun nasıl haram olduğunu boğazıma geçse bilmeyen adam mıyım ulan? Ben diyorum Kur'an-ı Kerim'i yaladım yuttum. Pezevenk oğlu pezevenk. Niye almam biliyor musun? Niye hayatımda devletten ihale almadım? Niye gidip devlet işi yapmadım? Sadece bir gün Acıbadem'de vakıfların bir yeri vardı. Gittim aldım. Babamın lafı aklıma geldi. Yedi ülemin Hacı Hasan'ın altı ay sonra gittim sattım ulan. Ulan devletin malı Beytullah'tır oğlum.